Gökyüzünün çalışkan başakları, bugün beş Kasım'da Boğa dolunayı, dokuzuncu evinizin yüksek bilgelgelmi kapılarını aralıyor. Bu, uzun bir eğitimin, hukuki bir sürecin ya da uzak bir seyahat planının somut bir sonuca ulaştığı andır. Hayat felsefeniz ve inançlarınız, bir kristal gibi parlayıp size neyin gerçek olduğunu gösteriyor. Üçüncü evinizdeki güneş ise yakın çevrenizi, kardeşlerinizle olan ilişkilerinizi ve günlük iletişiminizi aydınlatıyor. Bu dolunay size, büyük resmi, dokuzuncu ev, günlük diyaloglara, üçüncü ev, tercüme etme görevi veriyor. Retro Uranüs'ün etkisiyle, flört ve yaratıcılık alanlarınızdaki beklenmedik durumlar, inançlarınızda ani bir değişim ihtiyacı yaratabilir. Retro Satürn'ün gerginliğini ise, ikili ilişkilerinizle ilgili bazı kısıtlamaların bu vizyonunuzu geçici olarak zorladığını gösteriyor. Ancak retro kuzey düğümü, ruhsal olarak doğru yönde ilerlediğinizi onaylıyor. Kelimelerinizin ve inançlarınızın şiirini yeniden yazma zamanıdır. Gökyüzü size fısıldıyor. Bu uyumu hissedin ve hayatınızın şiirini yazın.